Kancaların arasını açanlar mor ağaç şeklinde, ağaç şeyi gibi. O gözüküyor.
Çok bir faydasını görüyor musun sen? O odakları.
Mor olan etkili.
Ha.
Yani sarıyı alırsan çok etkili olmaz da mor olan iyi.
Bir kurban sırtını
Survivor'da işe yaramaz ama onu söyleyeyim. Survivor'da 4 tane alman gerekiyor. Katille Survivor birer mantıktan hesaplanıyor. Yani 4 kişi bir kişi gibi gözüküyor. Katil de tek başına güçlü oluyor. Yani 4 kişi ediyor yani. Hani sadece sen alırsan işe yaramıyor. O mantık Survivor açısından sorduysan yanlış cevapladım. Katil de işe yarıyor. Survivor'da 4 kişi almazsa işe yaramıyor. Mesafe açma var ya.
Ha.
4 kişi alırsa şu
Abi silahı verdi ya.
buraya geldi bir daha mı?
Aynı map, aynı park.
Aynı map değil ya.
Ormanda da silah gelmişti ya. Büyük
Ben aldım burayı zaten.
Ha. Zengin bozuldu.
Şişeyi yedi, yapıştırdı. Oho. Şey almış abi ya.
Keyifli herkes ya. Hem farklı silah.
Jeneratör perki almış abi. Arkası dönük olmasa atacaktım da. Bana geliyor galiba. Gelebilirsin dostum. Şu şişeleri çok iyi kullanıyorsa yandım.
Ya değil ya.
Şişeyi yedim amına koyayım ya. Sikeceğim şişeni. Evrim döndü oğlum. Abi şuraya ulaşırsam bir faydası olacak da şişe atıp duruyor oç. Ananı sikim, beklemediğim bir şey yaptı. Mal. Lan şu palete yetiş lütfen. Hayır hayır hayır. Paleti yemedi kafasına.
Allah kahretsin, göremiyorum ki adamı şişeden. Ya yedim bu sefer. Abi sıkıştım kaldım burada ya. Ne oluyor lan?
Bak ya. Erken
Meg mi tuttu?
Aha.
Yok kör oldu mu hiç?
Oldu oldu.
Abi
Ama kaldı tabii. Ben
yok, Meg'in kör edip etmediğini göremezsin ki. Oğlum bana mı geliyor bu uç?
bayağı bir oldu.
Şu Jenny'i kim bitirdi ya? Totem bulup illensem ya. Patlaması gerekiyor, anladın mı? Patlamıyorsa zaten olmuyor. Artı bir de seni görüyor.
Bomba işlemiyor değil mi?
Hiçbir şey işlemiyor abi, hiçbir şey. Kör olmama yetişemiyorum ya. Gel babana gel gel. Şişesini siktimin ibnesi ya. Şişesine soktuğumun ibnesi. Nasıl kovalıyor beni? Oç. Yapıştır gelsin. Detart baba. Ananı sikim, önüne çıktım. Vuramadım mal. Palete yetişebilir miyim mal? Mal yetiştim de. Ya oç ya, çok man game yapıyor ya. Çok geri dönüyor ya. Burada olmaz, burada olmaz, şişko amına koyayım. Niye? Abi bence kör olmuyor ha bu.
Ha?
Bence kör olmuyor bu. Ben ses bombası denemem lazım. Neyse beni alın da abi, kancada ölmeyeyim. Şu an iki kişiden başka kimseyi gördüm. Bir kişi geliyor bana. Sen buradan götür onu. Geliyor bana adam.
Ben de Dead Hard'ım var.
Neredesin?
Ha,
Ne taraftasın?
kulübe var ya. Map'in biraz sonunda kalıyor.
Gördüm, kulübeyi gördüm, oraya geliyor. Jam bitiyormuş lan burada. Kulübedesin, gördüm.
Ya öldüm değil mi?
Alsa bari ya. Ananı morim var. Ay moriyi unuttum lan. Kör etmek için bekliyorum.
Uy nasıl ya?
Parmağını yiyor.
Uy.
Parmağını koparıp yiyor abi.
Yam yam orospu çocuğu.
Palyanço işte, yapacak bir şey yok. Hacı ben de seni kurtaracaktım be ya.
Vallahi kötü oldu ya.
Ananı sikim ya. Şey koymuş. Abi jeni bitirebilirsek kaçarız da bu ne ya? Oğlum ben manyak gibi son asılışım jen riskine girdim. Bana geliyor lan bu. Kör ol lan.
Şöyle aa
Oldu. Oluyormuş.
görmedi çok. Meg'in orada can yapıyordu. Belki geldi oraya.
Biliyorum. Yok ben biliyorum o jeni. Ben yapmaya çalıştım zaten.
Ha. Ufacık bir şey kalmış.
Evet biliyorum. Ama şey atıyor, görmüyor musun? Şişe atıyor. Jeni campleyecek abi. Yapacak çaresi yok. Burada kovalıyor galiba. Hassiktir.
Bak çok kötü.
Hadi bu jen biter lan. Bir ses bombası daha var. Onu da çıkarayım da.
Meg'in adrenalini var. Aldığınız an adrenalin çalışıyor.
Tamam dur.
Bana.
Ses bombası alayım da. Bu kapıyı açıyor da. Abi beze astı ya. Şişelerden alamam ki ben onu. Adrenalin olsa ne olacak? Aşağı nasıl ineceğiz? Campleyecek ki bu.
Ha şey yapıyor.
Aşağıda değil mi o?
Aha.
O alamaz abi. Bu çok güçlü şişesi.
Herhalde.
Yok burada mı acaba?
Ha.
Oğlum vuruş şeyim var lan.
Ne yapıyor?
Oğlum ben nasıl çıkacağım buradan? Siktir. Sıçtım ben. Oğlum bana çalışıyor. Beni aldı galiba ya. Beni aldı.
Gitti gitti. Kaçtı.
Ha siktir ya. Tam da kapıya yakınım ha. Ha Mori.
Ah be. Kırmızı mor var.
Ha aynen. Kırmızı da yapabilir sadece. Al al götüne sok parmağımı amına koyayım.
İğrenç oldu. Hiç beğenmedim.
<clears throat> Huntress'ın da şey değil, çok etkili değil. Kafana balta vurup duruyor.
Spirit de öyle.
Spirit kılıç batırıyor. Spirit'inki ile kafatası tacir'inki aynı. Legion çekerek yapıyor.
Sadako'nun Morisi var ya 10 numara 5 yıldız ya.
O değil, karganınki de güzel. Şimdiden karga fırlatıyor. 2 milyon kan puanım oldu.
Güzel.
Şu adam kaçsa da eklentilerini görsem ya. Mac kaç, Mac diyorum. Feng Min kaçsana.
Taşak geçecek illa ya. Üf.
Hiç ha bir kere asılmış. Kendini kurtarma varmış bunda.
Spine Chill kullanıyor ha pek. Ama bu çok iğrenç bence ya.
Bunu değiştirdiler ki eskiden böyle değildi.
Nerf yedi değil mi?
Eskiden daha iyiydi.
Ha.
Eskiden dirençle bunu birlikte aldın mı camdan %15 hızla atlıyordun. Ne varmış? Ha, maçın başında bizi görme varmış. Bir de şu Sadako'nun perki. Asınca görme var.
Acıması fırtınası var.
Aynen o zaten vardı. Basarken son skill check'i kaçırdım amına koyayım. Jen yap.
Çanak çömlek patladı. Ha.
Haremizi görüyormuş şişe fırlattım.